Merhaba dostlar, ben onichan kanalından Enes. Wolf Team'in 16. bölümüyle karşınızdayım dostlar. Bugün Wolf Team'de her zamanki gibi oynadığımız, yani kötü oynadığımız gibi ölüm oyununun pasif efendisi olacağız. Dilerseniz hemen oyunumuza geçelim dostlar. Evet dostlar, şu anda odamıza girmiş bulunmaktayız. Ulan ben maviye mi geçtim? Ben mavide 300 can yok mu benim ya? Alttan alttan gideceğim. Alacağım yolu. Allah gördü, kesin gördü. Öl lan. Takla attım öyle. Lan. Lan öl öl. Teşekkürler dostum. Adam ölüyor ölüyor diriliyor. Vur lan vur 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 vur. Lan vur. 50 canı kaldı. Hayranıyım. Anlaşılan şu ana kadar adam iyi almış bizi ha. Lan yuh hacı, ne yaptın lan, bir şey patladı benim. Lan kaç kaç. Hacı bas canı. Çık çık. Lan oğlum ne yapıyorsun kurt? Arkadan arkadan. Bak bak. Arkalayacaksın demek ha. Demek arkalayacaksın ha. O değil de bizim adamlar diğerlerinin hepsini iyi almış ha. Lan. Dostum öl. Şimdi adam çıkacak yalnız bir yere. Şöyle bir kükreyelim kaçıp. Oha artık öl la öl. Evet gel sen de. Sen de sen de sen de benimsin. Evet dostlar, hepsini aldık ha. İçinden geçtik adamın. Bırakın da bizi alak ya. Bakın beyler, takıma girdik, nasıl değişti olay. O değil de can paketi bitti. Daha kaç. Lan. Lan. Kime vuracağım şaştım. İyi iyi, adamı aldık, 8'li combo yaptık.
Şöylemesine bir gidelim. Gelme lan. Lan zıpla. İyi. Kaptırmadık en azından adamı. Birinci kilimizi aldık. La öl öl. Kaç la. Evet, adam bekliyordu bizi. Yalnız biraz hızlı çıktık. Oha, nasıl aldık lan? Herhalde canı azdı. Adam gitti. İyi gitti ama. Lan. Öldürmüşsün. Evet dostum, teşekkür ederim öldün. Lan. Hadi kafa, hadi kafa. Öl lan. Can basmasak alamayacağız yalnız. La öl. <laughs> Helal olsun dostum. Adam iyi aldı yalnız. 18'e 3 gidiyoruz. Oo iyi ya. Her zamanki gibi müthiş kötü vuruyorum. Arkadan birisi yandım ulen diye gelmesin. Şöyle alalım. Şöyle. Lan oğlum takla la takla. Kaç kaç, takılma. Ha öldük. Kesin öldük. Can basak bari de belki bir şansımız olur. Neyse, adam taklatsa da kaçarımız yok. Zaten benim şu ana kadar yaşamam bir mucize. Başlı başına bir mucize. Kardeş ne yapıyor? Ben hep oyunda şöyle sağa sola gereksiz bakmalarım yüzünden bayağı bir kill atarlardı bana yani. Ama iyi de kill aldırıyor yani. Takımı bile kurtarıyor. İyi aldık ha. Lan oğlum niye zıplamıyorsun ha? Kurduna kurban. Hadi. Emrah. Arkadan geldi, kase attı takım arkadaşlarıma. Aa vur. Emrah. <laughs> Vuramayız lan.
Artık bir zahmet. Canım. Kim lan o? Valla ortaya daldım kim kimden ama. Kaç. Şuradan biri şimdi atlayacak zaten kesin önüme. Ne oluyor lan? Biri daha var gibi geldi ama. Şimdi şuradan biri geçerse peşine takılabilirim. Geçti. Takılacağım ama arkadan da biri gelmese var. Evet. <laughs> Bizim adam bırakmadı tabii ki. Tabii ki de bırakmadı. Helal olsun. O ne lan? Oğlum headshot yedim lan. <laughs> Birisi bana iyi vurdu ha. Kim vurdu? Enes. Benim adaş vurmuş. Gerçi ben Enes Burak korkuyorum ama. Bak şimdi müthiş bir... Neyse ya, uğraşamayacağım. Vallahi hiç uğraşamayacağım. Ben alacağım. Teşekkürler. Bak şimdi takım arkadaşım olmasaydı ben bu kill'i alamazdım. O yüzden takım arkadaşımı da korum. Lan takıldık. Bak misal yine olmasa takım arkadaşını yem edemezdim. Alamazdım. Aman çok mantıklı. Şimdi bak onların arasına dalarsan ben patates. Şimdi bir silah çekecek tabii ki de. Kaç lan, nasıl kaybettik lan? Ama takımı iyi çıkarttık, kurtardık yani. 30'a 7 gitmişiz, süper. Evet dostlar, bugünkü videomuz biraz kısa oldu, farkındayım. Ancak bugün özel mevzulardan dolayı yorulmuştum bayağı. Kusura bakmayın. Eğer videoyu izleyip beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın dostlar. Demek istediklerinizi, iletilerinizi yorum olarak aşağıda belirtmeyi unutmayın. Abone olursanız gerçekten sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.